Evet, kapanışa geldik. Öncelikle tekrar etmek istiyorum. Mutlaka ve mutlaka egzersiz programına başlamadan önce doktorunuzdan onay alın. Bu videoyu kısa tuttuk çünkü burada üzerinden geçemediğimiz ama çok önemli bilgiler Pembe ve Hayata Derneği'nin hazırladığı kitapçıkta var. Lütfen bu kitapçığı dikkatlice okuyunuz. Ve eğer sorunuz olursa, programla ilgili herhangi bir sorunuz olursa lütfen info@pembeyevehayata.com adresine e-mail gönderin. Bize bu yolla ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi hareket etmek çok çok önemli. İşleyen demir paslanmaz demiş atalarımız. O yüzden hem korunma için hem tekrar nüksünü azaltmak için hem hastalığın tedavisinin getirdiği yan etkilerle baş etmek için, daha sağlıklı olabilmek için, başka kronik hastalıklardan korunmak için araştırmalar bize egzersizin çok çok önemli olduğunu, hayatımızın vazgeçilmesi gerekliliği olduğunu gösteriyor. O yüzden programın ana hatları içerisinde mümkün olduğu kadar hafta içinde en az 3-4 kere aerobik egzersiz, yürüyüş, koşu, bisiklet, kürek, toplu ya da tek başına artık hangisi sizin için daha kolaysa bunları lütfen hayatınıza dahil edin. Bunun haricinde benim örneklerini size gösterdiğim egzersizleri alternatifli olarak, yani örneğin salı perşembe ya da pazartesi çarşamba araya bir gün koyarak, çünkü kas gruplarını çalıştırıyoruz burada, bunları yapabilirsiniz. Ve mutlaka başlamadan önce ısınma hareketleriyle vücudunuzu hazırlayarak, egzersizi hazırlayarak ve sonunda da soğumayı, kalp atışlarınızı normale getirmeyi unutmadan düzenli ve verilen öneriler doğrultusunda bu programı başarıyla ve zevkle yapacağınıza ben inanıyorum. Dediğim gibi eğer sorularınız olursa info@pembeyevehayata.com adresinden mutlaka bize ulaşabilirsiniz. Sevgiyle, sağlıkla ve zindelikle kalın. Çok çok teşekkürler. Sağ olun.